Manisa Büyükşehir Belediye Başkanı Cengiz Ergün'ün kayınvalidesi, eşi Şeyda Ergün'ün annesi Ayser Yağcıbaşı'nın vefatının 7. gününde lokma hayrı gerçekleştirildi. Merhume Ayser Yağcıbaşı'nın evi önünde ve 15 Temmuz Demokrasi Meydanı'nda düzenlenen lokma hayrına Manisa Büyükşehir Belediye Başkanı Cengiz Ergün, eşi Şeyda Ergün ve aile fertleri, Genel Sekreter Yardımcısı Funda Solak, Başkan Danışmanı Nursel Usta Mehmetoğlu, MHP İl Başkanı Murat Öner, MHP Yunus Emre İlçe Başkanı Cemal Kutlar, MHP Şehzadeler İlçe Başkanı Şener Özten ve daire başkanları katıldı. Merhume Ayser Yağcıbaşı, lokma hayrında yapılan dualarla bir kez daha anıldı. Manisa Büyükşehir Belediye Başkanı Cengiz Ergün, vatandaşlara lokma ikramında bulunurken, vatandaşlar da Başkan Ergün ve ailesine başsağlığı dileklerinde bulundu.
Afiyet olsun.